Merhaba, bugün Muğla'yı anlatacağım. Muğla, Türkiye'nin bir ildir. Muğla merkezli il iki bin yirmi iki itibarıyla bir milyon kırk sekiz bin yüz seksen beş kişilik bir nüfusa sahiptir. Ege bölgesinde topraklarının küçük bir kısmı Akdeniz bölgesi içine giren Ortaca, Dalaman, Köyceğiz, Fethiye, Marmaris, Milas, Datça ve Bodrum gibi tatil yöreleri ile ünlü bir yerleşim yeridir. İlde on üç ilçe bulunur. Biraz ekonomi hakkında bilgi vereyim. Muğla ili iki bin on sekiz yılı verisine göre gayri safi yurt içi hasıla bakımından kırk iki buçuk milyar T L ile ülkenin on sekizinci büyük ilidir. Kişi başına düşen gelirde ise kırk dört bin beş yüz doksan dört ile on dördüncü sırada yer almaktadır. iki bin on üç yılı İnsani Gelişme Endeksi verisine göre Muğla elde ettiği sıfır virgül altı yüz doksan beş puanla beşinci sırada yer aldı. Muğla'nın yemeklerinden de biraz bahsedeyim. En tanış-, tanınmış yemeklerin başında Muğla'nın kendine özgü tarhana, tarhanası gelir. Tarhana yazın yapılır ve pencere önlerine, dam ve avlulara serilip kurutulur ve kışın afiyetle yenilir. Zeytin ve kurutulmuş biber de Muğla'da artık bir kültür haline almıştır. Özellikle sofralık zeytin, Karya döneminden beri Muğla'da önemini hala korumaktadır. Bunların dışında Muğla merkezin kendine özgü yemekleri de vardır. Keşkeği de unutmamak gerekir. Özellikle düğün yemeğidir. Onsuz yemek olmaz. Eğitimden de biraz bilgi verecek olursam, bin dokuz yüz doksan ikide kurulmuş olan Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında iş insanı Sıtkı Davut Koçman'ın üniversiteyi tek kelimenin tek tam anlamıyla kanatlarının altına almasını ta- takiben göz kamaştırıcı bir hızla gelişmiştir. Yakın geçmişte vefat eden Sıtkı Davut Koçman ve kurucu ek-, rektör Ethem Ruhi Fığalı'nın döneminde evvelce otuz bin nüfuslu küçük ve hareketsiz bir il merkezine ibaret olan şehir yirmi bini aşkın öğrencinin oluşturduğu yeni bir topluluğun yerleşmesiyle büyük bir ivme kazanmıştır. Coğrafyadan devam edersek Muğla ilinin yüz ölçümü on iki bin altı yüz elli dört kilometre karedir. Muğla Akdeniz iklimi etkisinde kalmaktadır. Muğla şehrinin içinde bulunduğu mente çevresinde dağlar denize paralel uzanmaktadır. sekiz yüz metre yüksekliğe kadar olan da alanlarda asıl Akdeniz iklimi ve daha yüksek alanlarda Akdeniz dağ iklimi hissedilir. Maksimum minimum sıcaklık değerleri, nemlik yağış miktarı ve hakim rüzgar yönleri yerel coğrafi koşullara göre değişmektedir. Metrekareye yüz milimetreden fazla yağış alan Muğla, orman oranı bakımından Türkiye'nin en zengin olan yörelerinden bir tanesidir. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.